Bismillah, selam. Biyoloji onuncu sınıf yeni müfredat birinci video konu anlatımı birinci ünite birinci bölüm canlılık için enerjinin önemi. birinci ünite güneşten besinlere birinci bölüm canlılık için enerjinin önemi. Öğrenme çıktığımız on bir bir canlıların yaşamına devam edebilmesi için enerjinin gerekliliğini sorgulayabilme. Enerjinin önemi. Enerji nedir? İş yapabilmeye veya değişikliğe neden olma yeteneğidir. Yani kapasitesidir. Yeryüzündeki temel enerji kaynağı güneştir. Doğada enerji, ısı, ışık, elektrik, ses, hareket, potansiyel, kimyasal ve nükleer enerji gibi çeşitli biçimlerde bulunur. Enerji aktarımı, enerji bir sistemden başka bir sisteme aktarılan bir niceliktir. Enerjinin korunumu nedir? Yani enerjinin sabitliği nedir? Var olan enerjinin evrende yok edilemez olmasına enerjinin korunumu diyoruz. Enerji yoktan var edilemez ve var olan enerji de yok edilemez. Yalnızca bir biçimden başka bir biçime dönüştürülebilir. Canlıda enerji dönüşümü. Enerji yok olmaz, bir türden başka bir türe dönüşür. Canlıların hücreleri enerjiyi bir türden diğerine dönüştürme yeteneğine sahiptir ve bu dönüşümü genellikle görseldeki sırayla yaparlar. Not: ototrof beslenmeyen canlıların hücrelerinde fotosentez aşaması yok. Canlıda enerji dönüşümü şöyle bir e, grafikle gösterildi. İşte ışık enerjisi yeşil bitkide fotosentez yoluyla organik bileşikteki kimyasal enerjiye dönüşüyor. Tabi bu aşamada ısı da açığa çıkıyor. Daha sonra organik bileşikteki kimyasal enerji hücresel solunum faaliyetiyle A T P'deki enerjiye A T P'ye dönüşüyor. Tabi bu arada yine ısı açığa çıkıyor. Ondan sonra A T P'deki enerji biyolojik işlere aktarılıyor. Tabii ki bu arada yine bir ısı açığa çıkıyor. Enerji bir biçimden diğerine dönüşürken mutlaka bir bölümü ısı enerjisi halinde çevreye yayılır. O yüzden canlıların vücutlarına dokunduğu zaman belli bir ısı değeri oluyor. Canlılarda üç ana tür enerji dönüşümü var. Şimdi bunları kısaca öğrenelim. Kısaca öğrenmeden önce şu e, grafik üzerinde bir görelim bu aşamaları. Bakın e, ışık enerjisi yani güneş fotosentez olayıyla organik bileşikteki kimyasal enerjiye dönüşüyor. Tabi bu arada ısı açığa çıkıyor. Organik bileşikteki kimyasal enerji A T P'deki enerjiye dönüşüyor. Hücresel solunum faaliyeti bu arada yine ısı açığa çıkıyor. A T P'deki enerji de biyolojik işlere aktarılıyor. Ee, bize buna biyolojik iş aşaması diyoruz. Yine ısı açığa çıkıyor. Fotosentez. Fotosentez olayı ile güneşin ışık enerjisi organik bileşiklerin bağlarındaki kimyasal enerjiye dönüşür. Kimyasal enerji fotosentezle üretilen organik moleküllerdeki kimyasal bağlarda depolanır. Hücresel solunum, organik bileşiklerdeki kimyasal bağ enerjisinin hücresel solunum sırasında hücre içinde kullanılabilen yüksek enerjili fosfat bağlarına dönüşümüdür. Kısaca A T P sentezlenmesidir. Fosforilasyon ismi verilen bir enerji sentezidir.
Biyolojik iş, A T P'deki yüksek enerjili fosfat bağlarının hidroliz reaksiyonlarıyla kopartılması şeklinde başlayan dönüşümdür. Açığa çıkan A T P enerjisi farklı enerji türlerine dönüştürülerek kullanılır. Örneğin bu enerji hareket ederken kaslarınızdaki kinetik enerjiye, sinir hücrelerinizdeki elektrik enerjisine, ateş böceği gibi bazı canlılarda ise ışık enerjisine dönüştürülür. Enerjinin önemi: spor yapmak, düşünmek, yazmak, oturmak, vücut, vücut sıcaklığını dengede tutmak gibi pek çok aktivite için enerjiye ihtiyaç duyulur. Bir çocuğun koşması, bir karıncanın yuvasına tohum taşıması, bir kuşun uçması, bir kedinin miyavlaması gibi pek çok olayda enerji kullanılır. Tüm canlılarda enerji ihtiyacı doğadan karşılanır. Canlılar doğrudan veya dolaylı olarak güneş enerjisine muhtaçtır. Yaşam döngüsü güneşten gelen enerjinin canlılar arasında aktarımıyla devam eder ve bu aktarım fotosentezle başlar. Bitkiler, algler ve bazı bakterilerde bulunan klorofil pigmentleri aracılığıyla ışık enerjisi yakalanarak kimyasal enerjiye fotosentezle dönüştürülür. Fotosentez yapan bitkilerde ışık enerjisi besinlerin yapısındaki bağlarda depolanan kimyasal bir enerjiye dönüştürülür. Fotosentezle üretilen besinler doğrudan veya dolaylı olarak tüm canlılar tarafından kullanılır. Tüketici canlılarda ise bu besinlerde depolanan kimyasal enerji besin zinciri aracılığıyla birbirine aktarılır. Sonuç olarak tüm canlılarda organik besinlerde depolanan kimyasal enerji A T P yani adenozin trifosfat molekülüne dönüştürülerek yaşamsal faaliyetlerde kullanılır. Canlılarda besinlerden elde edilen bu enerji yani A T P sayesinde hareket, üreme, büyüme, yıpranan doku ve organların onarılması, vücut ısınmasının, ısınmasının, vücut ısısının korunması gibi daha pek çok yaşamsal faaliyet gerçekleştirilir. Dikkat, bazı canlılarda güneş ışığı olmadan da besin üretiliyor. Okyanusların derinlikleri, toprağın alt katmanları, mağara gibi güneş ışığının ulaşamadığı yerlerde yaşayan bu canlılarda besinler inorganik maddelerin oksitlenmesiyle üretilir. İnsanda enerji aktarımında ilk basamak besinlerin vücuda alınmasıdır ve bu süreci sindirim ve emilim olayları takip eder. Emilimden sonra bu yapı taşları dolaşım sistemi aracılığıyla dokuların, dokuların ve organların hücrelerine taşınır. Hücrelerde gerçekleşen hücresel solunum tepkimeleriyle besin moleküllerinde depolanan kimyasal enerji açığa çıkarılır ve yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesi için kullanılır. Canlıların yaşamı için enerjinin gerekliliğini sorgulama öğreten soru cevap etkinliği yapalım. Kış uykusu ve enerji ilişkisi nedir? Kış uykusu, yaşam koşulları olumsuz ve çok zor geçen mevsimlerde gözlem, gözlemlenen bir olaydır. E, pek çok hayvan yeterli besin kaynağı bulunmayan bu süreci kış uykusunda geçirir. Kış uykusuna yatan hayvanlar uykuda harcanacak besini vücutlarında depolar. Kış uykusu sürecinde ise e, depoladıkları besinlerden elde ettikleri enerjiyle vücut, vücut sıcaklıklarını dengede tutar ve hayatta kalmayı başarır.
Ayı, yarasa, sincap, kirpi, yer sincabı, dağ sıçanı, fındık faresi kış uykusuna yatan hayvanlara örnektir. Timsah, yılan gibi sürüngenler ise soğuk havalarda kış uykusu benzeri bir sürece girer. Bu süreçte sürüngenler soğuk havaya bağlı olarak ya vücutlarındaki tüm işlemleri yavaşlatarak tamamen hareketsiz kalır ya da yavaş hareket eder. Kış uykusundaki canlılar enerji ihtiyacını nasıl karşılar? Kış uykusuna yatmadan önce canlılar çok fazla beslenerek yağ biriktirirler. Vücutlarında biriktirdikleri bu yağlar tüm kış boyunca kullanacakları enerji kaynağıdır. Kış uykusunda olan canlıların vücutlarındaki çoğu işlevde yavaşlama olduğu için depolanan yağ uzun süre yeterli olur. Bu yağlar oksijenli solunumla parçalanır ve böylece A T P e, üretimi gerçekleşir. Yani oksijenli solunumdan kastımız hücresel solunum. Ayrıca yağ yakımı ile metabolik su oluşur ve bu da hayvanın su ihtiyacını karşılar. Canlılar için enerji neden gereklidir? Enerji, canlıların hayatta kalabilmesi ve metabolik faaliyetini gerçekleştirmesi için zorunludur. E, hücrelerdeki metabolik olaylar, büyüme, onarım, üreme, hareket etme, vücut sıcaklığını düzenleme gibi faaliyetler enerji kullanımı gerektirir. Enerji olmadan bu süreçte gerçekleşemez ve canlı yaşamını sürdüremez. Güneş olmasaydı canlılara ne olurdu? Yeryüzündeki temel enerji kaynağı güneştir. Canlılar doğrudan veya dolaylı olarak güneş enerjisine muhtaçtır. Fotosentez yaparak besin üretimini gerçekleştiren canlılar güneş ışığı olmadan fotosentezi gerçekleştiremez ve besin üretimi yapamaz. Üretici bir canlının besin üretememesi de tüketici canlının besine ulaşamaması anlamına gelir. Yani bir canlının diğerine besin ve enerji aktarımı olamayacağı için e, canlılar bu nedenle yaşamını sürdüremez. Fotosentez olmasaydı bu durumda sadece bu durumdan sadece bitkiler mi etkilenirdi? Hayır, tüm canlılar ve ekosistem etkilenirdi. Bitkiler besin üretemez ve ölürdü. Otçul canlılar besin bulamaz ve yok olurdu. Etçiller ve ayrıştırıcılar zincirlemeli olarak etkilenirdi. Çünkü bir canlıdan diğerine besin ve enerji aktarımı gerçekleşir. Herhangi bir canlıda sıkıntı olması, yani canlı sayısının artması veya azalması tüm canlıları etkiler. Bir de fotosentez olayı sonucunda oksijen açığa çıkar ve bu oksijen atmosfere verilir. Fotosentezin olmaması oksijen bakımından da sıkıntı oluşturacağı için insanlar dahil olmak üzere birçok canlı bundan etkilenir. Bir insan beslenmeden kaç gün yaşayabilir? İnsanlar tüketici organizmalardır. Yani besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. Bir insan beslenmeden yaklaşık dört altı hafta kadar yaşayabilir ancak bu durum su alımı devam ettiği sürece olur. Bu süreç içerisinde kişinin vücudunda depolanan e, besinler kullanılır. Ancak su olmadan e, bir kişi üç beş günden fazla yaşayamaz. A T P'nin yapısı ve enerji aktarımındaki rolü. A T P nedir? Yani adenozin trifosfat nedir? Nükleotit yapılı olup canlıların yaşamsal faaliyetini gerçekleştirebilmesi için gerekli olan enerjinin taşınması için de kullanılan canlıların ortak enerji molekülüdür. Kısaca nükleotit yapılı olup canlıda enerji taşıma işini yapan canlının ortak molekülüdür. Buraya bir Ü harfi ekleyelim.
Enerji üreten egzergonik tepkimelerden aldığı enerjiyi enerji isteyen endergonik tepkimelere taşıyan enerji taşıyıcı bir molekül. Yani kısaca enerji taşıyan moleküldür. A T P'nin enerjisi elektrik, ısı ve hareket gibi farklı enerji biçimlerine dönüşür. Taşıdığı enerjinin asıl kaynağı güneştir. Fotosentez yoluyla güneş enerjisi organik bileşiklerin kimyasal bağlarında tutulur. Yıkım tepkimelerinde e, tepkimeleri olan solunum sırasında, yani hücresel solunum sırasında organik bileşiklerden açığa çıkan enerji A T P biçimine dönüşür ve hemen hücresel işlerde kullanılır. Depolanmadığı için enerji gerektiğinde anlık olarak üretilir ve tüketilir. Sitoplazma, mitokondri ve kloroplastlarda sentezlenir. A T P'nin özellikleri tüm canlılar tarafından sentezlenir. Enerji depolar ancak kendisi hücrede depo edilemez. Hücre içinde sentezlenir, hücre içinde harcanır ve hücre zarından geçemez. Hücre zarından geçemediği için bir hücreden diğerine aktarılamaz. Tabi istisnası var. Biyoloji demek istisnaların çok olduğu bir bilim dalı demektir. İstisna olarak örneğin bitkilerdeki arkadaş hücrelerinden kalburlu hücrelere geçişi olabiliyor. A T P'nin yapısı, nükleotit yapıda olan A T P molekülü, bir adet azotlu organik baz olan adenin, bir adet beş karbonlu riboz şekeri ve üç adet inorganik fosfat grubundan oluşur. Burada gösterdik. Evet. Adenin birleşerek riboz, adenin ribozla, ribozla birleşmesine adenozin diyoruz. Arada glikozit bağıyla birleşiyorlar. Sonra ribozla fosfat ester bağıyla e, fosfatlar kendi arasında ise est, e, fosfat bağlarıyla bir, birleşiyor ve buna biz adenozin trifosfat diyoruz. Adenin bazı ve riboz şeker arasında glikozit bağı, riboz şekeri fosfat grubu arasında ester bağı, fosfat arasında fosfat bağları bulunur. A T P yapı olarak R N A molekülündeki adenin nükleotidine benzer. A T P'nin R N A'da bulunan adenin nükleotidinden farkı yapısında bir yerine üç tane fosfat grubu bulunmasıdır. Adenin bazına riboz şekeri bağlanmasıyla adenozin nükleozit oluşur. Dikkat etsen adeninle ribozun os kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Adenozin molekülü bir fosfat, e, adenozin molekülüne bir fosfat bağlanması adenozin monofosfat oluşur. Mono zaten tek fosfat demek. Bir fosfat bağlanıyor çünkü. Evet, böyle. Ondan sonra adenozin monofosfata bir fosfat bağlaması adenozin difosfat oluşuyor. Di de zaten iki demek. Latinceden geliyor mono ve di. Kimya dersinden de biliyorsunuz mono ile di. A D P'ye yani adenozin difosfata bir fosfat bağlanmasıyla adenozin trifosfat oluşuyor. Tri zaten ne demektir? İngilizce'de üç demektir. A T P döngüsü yani A T P'nin enerji aktarımındaki rolü. Dikkat ederseniz bunu böyle grafikle gösterdik.
E, A D P var. Bakın burada bir A D, A D P var. E, tabi hata yapmışız şurada. Şurada dikkat ederseniz şu fosfat olmayacak. Bunu fazla yazmışız. Bunu silin. E, adenozin difosfat var. Buna bir tane fosfat eklenmesiyle, bakın burada bir fosfat ekleniyor. Fosfat böyle gösteriyor. İnorganik fosfat. E, ne oluşuyor? Dikkat ederseniz A T P oluşuyor. E, böylelikle e, daha sonra tekrardan e, A T P'den, A T P'den bakın bir fosfat koparılmasıyla yine A D P oluşuyor. Tabi bu arada e, adenozin difosfattan adenozin trifosfat oluşurken enerji açığa çıkıyor. A T P'den A D P oluşunca, adenozin trifosfattan adenozin difosfat oluşunca da bu sefer enerji çıkışı oluşuyor. A D, evet. Dikkat ederseniz solda e, egzergonik tepkime var. Yani enerji veren tepkimeler. Bunlar da hücresel solunum, e, fermentasyon. Bunlardan enerji çıkışı oluyor ve bir fosfat da var burada. E, bu ikisi birleşerek e, A D P ile birleşerek A T P oluşur. Daha sonra da A T P'den enerji çıkışı oluyor ve bir fosfat çıkıyor. Bu enerji de endergonik tepkimelerde, enerji alan tepkimelerde kullanılıyor. İşte nedir işte enerji alan tepkimeler? İşte hareket, kasılma, işte fotosen, işte biyosentez tepkimeleri, sinirsel iletim, aktif taşıma, büyüme ve gelişme tepkimeleri. A T P molekülünün hücrede metabolik faaliyetlerde kullanılmak üzere yıkılıp yeniden sentezlenmesi A T P döngüsü olarak ifade edilir. A T P döngüsü egzergonik ve endergonik tepkimeler arasındaki enerji aktarımında da bir köprü vazifesi görür. Fosforilasyon ve defosforilasyon nedir? Dikkat ederseniz adenozin difosfata bir fosfat bağlanmasıyla ve enerji bağlanmasıyla A T P ve su oluşumuna fosforilasyon diyoruz. Yani endergonik enerji alan tepkime diyoruz. Tersi, yani A T P'ye, adenozin trifosfata e, su eklenmesi, biz buna hidroliz diyoruz. Suyla parçalama yani. Su eklenmesiyle işte enerji, e, bir fosfat ve adenozin difosfatın oluşmasına defosforilasyon, yani fosforilasyonun tersi diyoruz. Bu da nedir? Egzergonik enerji veren tepkimedir. Evet. Ee, iki, iki e, tepkimeyi tek bir e, tablo üzerinde, tek bir grafik üzerinde gösterdik. A D P molekülüne enerji ve inorganik fosfat eklenmesiyle A T P sentezlenmesine fosforilasyon denir. A T P'nin su ile hidroliz edilerek yapısından bir inorganik fosfat, işte molekülün koparması sonucu enerji açığa çıkarmasına defosforilasyon denir. Fosforilasyon ve defosforilasyon olayları canlılar, canlı hücrede ortak özelliktir. A T P molekülünün fosfat grupları arasındaki bağları hidroliz edildiğinde kopar. Bir molekül A T P'nin hidrolizi sonucunda adenozin difosfat, inorganik fosfat ve serbest enerji açığa çıkar. Açığa çıkan bu enerji çeşitli metabolik faaliyetlerde kullanılır.
Metabolik olayların gerçekleşmesinde enerji açığa çıkaran ve enerji kullanan tepkimeler birlikte yürütülür. Enerjinin açığa çıktığı tepkimelere egzergonik yani enerji veren tepkimeler adı verilir. Egzergonik tepkimelerle açığa çıkan enerji çeşitli metabolik faaliyetlerde kullanılır. Gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyulan tepkimelere endergonik yani enerji alan tepkimeler adı verilir. Hücrede gerçekleşen çoğu yıkım tepkimeleri egzergonik, yapım tepkimeleri ise endergonik tepkimelere örnektir. Canlı organizma sürekli enerji kullanır. A T P molekülü sürekli yeniden kullanılan bir moleküldür. Yenilenebilir bir kaynak olan A T P, A D P'ye fosfat eklenmesiyle yeniden oluşur. Dersimiz bitti. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.